Karşı mücadele verirken diğer yanda
İ H D Batman Şubesi'nin iki hafta bir düzenlediği Kayıplar Bulunsun, Hesabı Sorulsun basın açıklaması bugün Batman Gülistan Caddesi'nde yapıldı. İ H D adına açıklamayı okuyan Şube Başkanı Osman Kündeş, faili meçhullerin, yargısız infazların ve toplu mezarların gün yüzüne çıkmasını ve hesap sorulmasını kendilerine görev bildiklerini belirtti.
Kürt sorunun bir terör sorunu olarak görmüyoruz. Kürt sorunu siyasi bir sorundur. Siyasi sorun olduğu kadar da bir insan hakları sorunudur. Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'ün Mayıs ayında yaptığı açıklamalar, İçişleri Bakanı Sayın Beşir Atalay'ın Kürt, Kürt açılımı, Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın D T P Genel Başkanı Sayın Ahmet Türk'le görüşmesi ve Diyarbakır'da gerçekleşen Kürt çalıştayı sonucunda Kürt sorunu Türkiye'nin en önemli sorunu olduğunu, dolayısıyla bu sorunun siyasi ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için zemin yaratılmıştır. Tüm bu gelişmeleri önemsemekle birlikte biz insan hakları savunucuları Kürt sorunun çözümünde başta hükümet olmak üzere parlamentoya da büyük görev ve sorumluluk düşmektedir diyoruz. Biz İ H D olarak demokrasi, insan hakları, eşitlik ve tüm özgürlüklerin hayat bulması, ülkede ve dünyada kalıcı demokratik barışı her zaman ve her zeminde savunduk, sahiplendik ve bundan sonra da savunmaya devam edeceğiz.
Şazda salî wî qediyaye meha navî vê meha havînê navî de henda bûye û ji hindir derke got em çare ji xwe bînim û dewletê wî girt û biriye kiriye îskence di îskence de jî wî kuştiye û dibê jî ku min kuştiye jî û hestiyê wî jî nedane min. Em li hestiyê xwe digerin doza xwe hestiyê xwe xweliya axa wan û hestiyê wan.
Nakê di heb zarokî hene û ser ereba mala xalên bû ji xeracê çûye yemekê xwe bixwe û wî birine. Û vê yani em jî ji qewlê hestiyê xwe dixwazin, maxa xwe dixwazin. Yani ve heqa sal jî aciya weke vê vê saniyê ye. Ji bîr nabe ew nabe em dixwazin yani tiştekî wa derkeve heta ne derkeve yani hiç em ji bîr nakin.
Dixwazin em hestiyê me bide me, yan sax yan mirî bide nîşandan. Heta em sax bin jî em ê jî pey dawa wî bin û em ê wî dixwazin.